Merhabalar herkese. Ben Tuğrul Çağrı Yılmazer. üç M bir K ile yola çıktık. Ne yemeliyiz sorusuna paleo diyetiyle cevap bulmaya çalıştık. Ne kadar yemeliyiz sorusuna ketojenik diyetle cevap aradık. Ve ne zaman yemeliyiz sorusuna da intermittent fasting dediğimiz aralıklı oruç yöntemiyle cevap bulmaya çalıştık. Bütün bu konulara dair aslında teorik bilgiler verdim biraz. Şimdi işin biraz daha pratikte nasıl uygulanabileceğine dair bilgiler vermek istiyorum. Mesela ne yemeliyiz sorusuna paleo başlığında evet cevaplar verdik. Peki bunu diyete, bir günlük örnek bir diyete nasıl uygularız? Ha, öncelikle şunu söyleyeyim. Bu diyet tamamen benim gün, bu hafta içerisinde uyguladığım, bir günlerden birinde uyguladığım, her gün de böyle gitmiyorum. Birinde uyguladığım bir diyet. Sadece size bir taslak e, teşkil etmesi açısından, fikir vermesi açısından bunu paylaşıyorum. bin dokuz yüz kalorilik bir diyet size uygun olabilir, olmayabilir. Bunu kesinlikle bilemem. Bunu aslında siz de bilemezsiniz. Ee, şöyle yola çıkalım. Paleo e, nerede kullanıyorduk biz? Ne yemeliyiz sorusuna cevap bulmak için. Şimdi bugün içerisinde ne yediklerime bakalım. Yumurta yemişim, işte ıspanak yemişim, antrikot yemişim, brokoli yemişim ve zeytinyağı yemişim. Hayvansal kaynaklardan paleo diyetine uygun olacak şekilde yumurtayı ve antrikotu seçmişim. Daha sonrasında şeye bakıyorum. Ee, yine sebze olarak paleo diyetine uygun ne seçmişim? Ispanak ve brokoli gibi koyu yeşil yapraklı sebzeleri seçmişim. Ve ayrıyeten e, yağda da zeytinyağı gibi yine paleo diyetine uygun bir ürün seçmişim, bir gıda seçmişim. Ketojenik diyette bunu nasıl bağdaştırdım? Burada da makro bazda kalorileri ayarlamaya çalıştım. Yani neyden ne kadar yemem gerektiğine ketojenik diyet başlığına cevap bulmaya çalıştım. on yumurtayı, yani yumurtanın e, ismini belirleyen paleo, sayısını belirleyen de burada ketojenik oldu. on yumurta yiyerek kahvaltıda yaklaşık olarak altmış dört gram protein aldım. Bu iki yüz elli sekiz kaloriye tekabül ediyor. Ee, yanında sınırsız ıspanak yedim. O ıspanağın karbonhidrat miktarı oldukça düşük. Belki daha da düşük olabilir. Çok hesaba katmayın. Yine yumurtanın içerisinde kaliteli proteinler var. Ee, elli altı gram, e, kırk, altmış dört gram proteinin yanı sıra elli altı gram da yağ almış oldum. Burada da yaklaşık beş yüz dört kalori de yağdan geldi. Akşam öğününde de üç yüz gram kadar antrikotu brokoli ve elli gram zeytinyağı ile beraber tükettim. Burada da toplamda yetmiş iki gram yağ ve işte yüz yetmiş altı gram, yetmiş gram protein ve yüz yetmiş altı gram da yağ almış oldum. Toplam gün içerisinde aldığım kalori bin dokuz yüz. Bu bin dokuz yüz kalorinin makro bazdaki dağılımı da bin üç yüz otuz iki kalorisi, yani yüzde yetmişi yağlardan ve işte beş yüz kırk altı kalorisi yüzde yirmi altısı proteinlerden geldi. Hesap kitap işaret, e, e, hesap kitabın dışında, yani bu ketojenik diyet biraz hesap kitap yapmanızı sağlayacak, evet.
Zamanları nereden belirledik? İşte zamanları da o bahsettiğim intermittent fasting dediğimiz yöntemden yola çıkarak belirledik. sekiz saatlik bir beslenme aralığı oluşturdum. Kendi içinde on birde başladı yediklerim, saat on dokuzda bitti. Ee, günün geri kalan on altı saati aç kalıp belki de o araya bir antrenman sıkıştırıp, mesela bugün ben sabah saat sekiz gibi bir antrenman yapmıştım. Ama bir gün öncesinde bir karbonhidrat yüklemesinin akabinde antrenman yapmıştım. Bunu da detay olarak vermek gerekebilir. Bunun üzerine yaklaşık gün döndükten on altı saat sonra yeniden ertesi gün aynı saatte on birde yemek yiyerek yine beslenmeye devam edeceğim. Bu algıyı da intermittent fasting yöntemine dayandırarak yapıyorum. Dediğim gibi bu tamamen bu hafta içerisinde uyguladığım bir günlük diyet. Bu haftanın genelinde ne uyguladığıma dair daha detaylı bir video da hazırlayacağım. Onu da izlemek için YouTube kanalımı, YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Sporcu beslenmesi ve sağlıklı beslenmeye ilişkin tavsiyelerimin olduğu bir takım videolar hazırladık sizlere. Bu videolara yandaki başlıklardan ulaşabilirsiniz. Onun dışında kanalıma abone olup beni takip etmeye devam edebilirsiniz. Ee, bir bakalım sıradaki videoda ne var?